Fıtı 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 fıtı.
Salih abinin annesi. Salih abinin annesi.
Sen de kimsin be?
Ya kusura bakmayın anneciğim, ben eve gelemedim Salih abi görmesin diye.
Kimsin sen?
Vedat ben. Salih abinin arkadaşı ve takipçisiyim. Ben eğer yanlış anlamazsanız bir şey sormak istiyorum size. Şimdi nasıl diyeyim ya, Salih abi iki gündür böyle biraz garip. Biz de merak ettik acaba bir yaramazlık var mı yok mu diye.
Ne kadar tanıyorsun evladım sen Salih'i?
Ben Salih abinin hayranı ve takipçisiyim anneciğim.
Salih evladım yılda bir kez gözden kaybolur, gider bir yerlere, gelir döner, bir hafta böyle davranır. Biz de memnun değiliz eve dadanmasından ama doktora bile gösterdik. Yapacak bir şey yokmuş. Bütün hormonları sıfırlanıyormuş. Nereye gidiyorsa Allah'ın belası. Bir hafta sonra ancak kendine geliyormuş.
He, geçici miymiş yani bu durum?
Geçici evladım, geçici. Şafak sayıyoruz biz de evde. Dört kaldı.
Ne güzel. Sağ ol anneciğim. <laughs> Biliyordum. Vallahi biliyordum. Abim benim be.
Bak işte burada da yok. Oğlum siz nasıl yerlere takılıyorsunuz lan?
Abi masaj salonu işte ya. Hayır dünden beri bir tuhaflık var zaten Salih abide. Benim bildiğim yerler bu kadar. Buraya da hiç uğramamış.
Senin bildiğin yerlere tüküreyim ben. Siz nasıl kafayla yapıyorsunuz oğlum bunları? Kendine bir şey yapmış olmasın lan bu.
Dün gece ben artık her şeyi yaptım diyebilirim diyordu. Ben artık insan üstüyüm diyordu.
O zaman biz ne kadar karakol, hastane, acil varsa hepsine bakalım Vedo.
Ha, nasıl yapacağız onu?
Ne bileyim oğlum, filmlerde böyle demiyorlar mı?
Ne yapalım o zaman? Taksim İlk Yardım'a mı soralım?
Bu da inandı ya. Saf mısın oğlum sen ya? Oğlum ona bir şey olmaz, onun derisi kalındır. Bugünlük baktığımız yeter de yarın devam ederiz. Benim işim gücüm var oğlum ya.
Ya abi son bir yer daha var. Oraya da bir bakalım be.
İnsan işte vicdanlı olunca böyle oluyor demek. Yakın mı?
Taksiyle yakın ya.
Sen iyi biliyorsun buraları. Var mı taksi durağı falan?
He bir korsana yazılırız ya. Bir abi var. Şey yaparız onu.
Senin tanıdıklarına sıçayım Mehmet At gel. Yer yarıldı sanki yerin dibine girdi arkadaş ya. Hadi Vedat, hadi Vedat. İşim gücüm var oğlum benim ya. Daha ben şiir gecesine davetliyim ya. Aytenli içkiler içip sarhoş olacaktım ne güzel. Fıtı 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 fıtı. Salih, ortağım sen evden mi çıktın ya? Biz o kadar masaj salonu, o kadar otel gezdik. Sen evde miydin o sırada?
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ailemle beraber ne zamandır bir araya gelip bir yemek yemediydik. Öyle ailecek toplanalım bir yemek yiyelim dedik.
Biz seni üzülüp büzülüp dağıtmışsındır diye düşünmüştük ama...
Ya niye üzülüp müzülüp dağıtayım Muratçığım?
Abi hani seni diziden kestilerdi ya, biz o yüzden şey ettiydik.
<laughs> O mesele. Zaten ben o işe hiç uygun değildim ya. Benim sette falan canım sıkılıyordu. Enstrümanım müsait değil. Ben babama döner meyhane işinden bahsettim. <laughs> Olmaz o iş dedi, batar dedi. Bana da mantıklı geldi. Şimdi buralarda bir bakkal dükkanı bakıyorum ya. Babamın da aklına yatarsa o işe gireceğim.
Abi ne oluyor be?
Salih, Toraman'ım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Malum ev hali. Böyle röpte şambırla çektim. Hava da biraz serin. Azıcık üşüdüm o kadar.
E iyisin sen o zaman. E biz gidelim o zaman.
<laughs> Ben de eve gideyim ya. Şimdi merak ederler. Yemeğin ortasında apar topar çıktım. Derler ki ya bu çocuk nereye gitti acaba? Başına bir şey gelmesin falan diye merak ederler.
Salih sen çok düşündüğün kafayı taktın da kafayı falan sıyırmadın değil mi?
Yok oğlum ben niye düşüneyim? Niye? Ya ben hayatta her şeyi başarmış bir insanım. Benim artık öyle hırslarım mırslarım kalmamış ki Muratçım. Neyi kafaya takayım ben ya? Bütün arkadaşlara selam söyleyin. En kısa zamanda sete geleceğim, ziyaret edeceğim onları. Baklavayla.
Şey mi yapalım diyorum acaba ya? Taksim'e mi gidelim? Taksim'e gidelim takılalım biraz. Sen?
Yok artık ben ancak alışverişe. Zaten şu Taksim'i bir yıksınlar. Bir orası bir ova olsun. Bu dönüşüm bir tamamlansın. Ben bir gideyim bakayım. Ondan sonra ancak Taksim'e.
E iyi o zaman sana hayatta başarılar.
Oldu kardeşim görüşürüz. Gel. Gel bak. Oh. Bak annem mutlaka yemeğe çağırıyor. Çocukları topla gel diyor. Tamam hadi görüşürüz.
Toplantıya katıldım dediydi. Beynini mi yıkamışlar acaba? Ne olmuş benim koca abime?
Bağırma lan. Karı gibi de ağlama. Erişkin insan kendi inisiyatifiyle evine gitti işte oğlum. Adamcağızın belki normali bu. Hayret bir şey, hemen kendini salıverme oğlum ya. Çok duygusalsın Vedo. Benim işim var, gidiyorum ben hadi. Küçük Hüsamettin'e bağladı ya la. Bebe tabii dayanamadı, sarsıldı. Şimdi bunu böyle bırakmak da olmaz. Hadi, hadi Vedo. Hadi sen de gel, hadi. Sen de benimle beraber geliyorsun yalnız uslu duracaksın.
Yok abi sen git, ben böyle iyiyim ya.
La oğlum kalk.
Tamam olur.
Hadi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar